Sizin şahsi hazineniz hepsinden daha zengindir.
Benim tek şahsi hazinem atım, kılıcım, abdest ibriğim bir de seccademdir. Başka da bir şeyim yoktur. Bir oğlum vardı. Yıllar evvel kader sapağında kaybettim. Sana verdiğim o postu onun için yapmıştım. Şimdi senin toyunu duyunca onun toyunu duymuş gibi mutlu oldum.
Kılıcının kını Turna Hatun'dur. Kılıcın kınını kesmesin. Kuvvetlisin, buyruk sahibisin. Lakin Turna Hatun kuvvetine dayanaktır. Dayanağını incitmeyesin.
Düşman dahi olsa haber edilirdi. Sen kendini ne sanırsın?
Toy benim, oba benim. Serdiğim bey postlarına da hak edenleri oturttum. Madem töreye bu kadar düşkünsün, toyda kem söz uğursuzluk getirir. Kim olursa olsun da gereğinin yapılması töredendir.
Sen geri durasın.
Melikşahoğlu Tapar var burada. Yolda, yordamda, törede, devlet de benim. Sen nasıl olur da benim olduğum yere destursuz girer, böyle kelamlar edersin?
Bu kılıcı yerinden söktüm de ucuna kelleni takacağım. Konstantiniye hudutlarına vardığımda İmparator ağabeyine kılıcın ucundaki kellen ile selam vereceğim.
Öz oğlum Tapar Han'a.
Asırlar sonra dahi Sultan Melikşah sırf ahalisinin iyiliği için yeni bir takvim yaptırmış. Bu sayede devlet daha adil, ahali daha mutlu olmuş desinler, benim için kafidir.
Şu alemde insan gönlüne dokunmayan hiçbir şeyin kıymeti yoktur. İlim de insan gönlüne dokunup huzuruna hizmet ettiği müddetçe kıymetlidir. Çok şükür ki başımızda sizin gibi ilmi insanlık hizmetine adayan sultanımız var.
Emin olun adınız takvimlerden, fermanlardan, evraklardan ziyade sizi anlayan gönüllerde ebediyen kalacaktır.
İnşallah.